Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik değil mi arkadaşlar? Özellikle abonelerimize, videoya yeni denk gelen bütün arkadaşlarıma, yorum yazanlara, beğenenlere özellikle şifa olsun diyelim. Önce aklımızdaki kişinin bir gündemine bakacağız. Daha sonra da arkadaşlar tam şu an, şu saatte bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda size ne söylemek istiyor onu öğreneceğiz arkadaşlar. Tam şu an gündeminde neler var? Önce onu bakalım. Evet, duygusal durum olarak arkadaşlar bazı şeyleri bırakıp gittiğini ve evet gitmiş ama bir ilahi adaletle karşılaşmış arkadaşlar. Bir ilahi adaletten e, dolayı bazı başarı ve zaferler kazanmakla ilgili bir değişim, dönüşüm e, olsun istediği bir durumun içerisinde. Hadi bakalım arkadaşlar, aklınızdaki kişi gündem enerjisinde. Şöyle diyor, arkamı dönüp gittim. Ee, evet, orada fark edememiştim yaptığım adaletsizliği. Haksız da olsa bir başarı kazandım zannettim. Fakat e, öyle değilmiş işin aslı, bir şeyler değişti, dönüştü ve ben artık bu fırsatları farklı tarafta değerlendireceğim dediği bir durumun içerisinde. Evet, bir birlikteliğe karşı bir şeyleri arkadaşlar bırakıp gitmiş ve e, adaletsizlik yaptığını ne zaman fark etmiş biliyor musunuz? E, bir haksızlıkla kazanılan bir başarıyı kutlarken e, yanlış yaptığını anlamış ve diyor ki an enerjisinde bir şeyler değişsin, dönüşsün. Artık e, şunu anlamış, adaletsizlik yaptım. Evet, o an bana bu konu çok iyi geldi ve başarı da sağladığımı zannettim. Bu konuyla alakalı sevindim, mutlu da oldum. Ama onun sonrasında hiçbir şey gördüğüm gibi değilmiş dedi arkadaşlar ve e, bir şeyleri şu anda fırsata çevirmekten bahsediyor. Uyumlu bir şeyler yapabilmekle alakalı. Yani belli ki bir ayrılık enerjisi tabii kişinin gündeminde de var. Tabii bu siz misiniz bakacağız ama arkadaşlar genelde söylerim direkt size attı. Bazı kartlarda gündemde başka durumları atıyor biliyorsunuz. Ama gelinen noktada gündem e, tamamen küs, ayrı, dargın e, bir durum var. Çünkü arkayı dönüp gitmesi bir birleşmeye, bir birlikteliğe karşı e, bir tavır alıp gitmiş olması ilahi adalet arkadaşlar, totem yapabilirsiniz. Bakın adaletsizlik yapmışım ama ben bunu daha sonra anladım diyor. Neden? Bir zafer kazandığımı düşündüm fakat olay hiç öyle değilmiş dediği bir döngü var şu an aklınızdaki kişinin gündeminde.
Peki size şu an ne anlatmak istiyor dedik. Aslında anlattı. Arkadaşlar üçüncü durum engelinden bahsetti. Diyor ki evet aramızdaki bu üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak bir e, muhakemeden bahsediyor şu an. Ya da kişinin e, arkadaşlar bir mahkemesi varsa bildiğiniz ayrılma olabilir, e, biriyle eşiyle alakalı bir ayrılma olabilir, işsel bir mahkemesi olabilir kişinin ya da kişinin kendi kendine e, bu e, birlikteliği blokajladığı e, engel durumları olabilir. Bunun muhakemesini kafasında yaptığından bahsediyor ve fırsatlarla alakalı diyor ki size anlatmak istediği diye sorduk. Ne söylemek istiyor? Bazı fırsatlar e, eline geçireceğinden ve kesinlikle arkadaşlar bir aileden bahsediyor. E, duygusal olarak bir aile tamamlanmak, çoluk, çocuk, enerji vesaire ve bunun için mücadele edeceğini söylemek istiyormuş arkadaşlar size. Evet, bu üçüncü durum engelleri de arkadaşlar biliyorsunuz artık kişinin hayatında bildiğiniz bir partner yoksa bunu, yani bunu daha önce siz birebir bilmiyorsanız bunu varmış gibi yorumlamayın. Olur mu? Bu durumu diyor ki hayatımda diyor bir üçüncü durum engeli yarattım. Seninle aramda evet ve karmamı yaşamak istemiyorum. Kafamda bunun muhakemesini yaptım ve oradan çok parlak çıktım. Evet, yani güzel günler e, seninle geçirmek istediğimi fark ettim diyor arkadaşlar. Ve soğuk zamanları, güz dönemini, yani sonbaharları bırakmak isteyip sizin için bir fırsat e, e, yakalamak istediğini söylüyor. Ne içinmiş arkadaşlar? Aile, toparlanmak, bir olmak. Tabii bunu ilişkinizin durumuna göre alacağınızı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Küsseniz barışma, iletişiminiz çok azsa onun fazlalaşması, ilişki belli bir yere gelmiş de oradan dönüldüyse eğer o durumu toparlamaktan bahsediyor. Aklınızdaki kişi bir şeyler bende yanardağ gibi patladı diyor ve seninle kökleşmek için arkadaşlar çalışıp çabalayacağım diyor. Aslında neyi bilmenizi e, istiyor, yani size ne söylemek istiyor dedik. Tam şu saatte kartlar çok güzel anlatıyor değil mi? Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Somut olarak adım atmak istiyorum. Her ne kadar bunu daha kafamda planladıysam da arkadaşlar iki tane küçük enerji kartı, yani somut başlamak için bir fırsat. Bakın bu merhaba nasılsınla başlayabilecek bir şey gibi düşünün. Bir şeyleri bahane ederek gelmek gibi düşünün.
Ee, enerjileri daha yeni oluştu ama net bir kader çarkı çıktı. Yapın toteminizi, mevcut durumdan başka bir duruma evrilmeyi anlatır arkadaşlar. Beğeniyor musunuz? Şu an bence beğenin. İlk defa denk geliyorsanız abone olun ve yorum yazın. Çünkü şu an küs, ayrı, dargın ve istediğiniz gibi bir iletişim yoksa aranızda bir gel bir gitse bu kişi E, diyor ki mevcut durumdan evet başka bir duruma evrilecek dedi. Evet, zaten o da bunu söylüyor arkadaşlar. Yapın toteminizi, özellikle abone olanlara ve beğenenlere hitap ediyorum bu kader çarkını. Evet, dedi ki neyi bilmenizi istiyorum. Muhteşemdi. Bu açılım için hiçbir şey söyleyemem aklınızdaki kişiye. Gerçekten kızamıyoruz da neden diyoruz değil mi? Somut adım atmaktan bahsetmişti. Çünkü biraz nefes alacağım dedi ve ben bu nefesi seninle alıyorum. Somut e, yani ileriye dönük ilişkiden bahseder. Somut arkadaşlar, elle görülebilir, tutulabilir, gözle görülebilir bir ilişki için içgüdüleri bir fırsat bekle diyormuş ona ve bir kader çarkı zaten vermişti. Kader çarkının üzerine ne dedi? Aşk kartı verdi arkadaşlar. Kesinlikle sen benim kaderimsin. Ve özellikle söylüyorum, bu videoya denk gelen bütün arkadaşlarım beğeni koyanlara özellikle niyet ediyorum. Arkadaşlar, kader çarkının üzerine aşk kartı çok zor ikilemlerde çıkabilir. Hepinize şifa olsun. Aklınızdaki kişi bunu size söylemek istiyormuş ve şu an bazı şeyler e, evet biraz beklemede gibi görünse de diyorsanız şu anda aklımdaki kişiye hiçbir şekilde haber alamıyorum, iletişimim yok, benden uzak. Diyor ki biraz bekliyorum ama beklemeyi durmak olarak almayın. Olaylara başka bir bakış açısıyla bakıyormuş. Neden? Çünkü sen benim kaderimsin. Evet, aşk var aramızda, bunun farkındayım. Ben e, atalardan gelen bir kalıplaşmış tavırlarımla davranıyordum bu ilişkiye ama fark ettim ki hayır. Şimdi bu bakış açısı şu, artık başka bakacağım. Çünkü aşkı olduğunu e, fark etmiş ve kaderimsin dediği bir döngü içerisinde kafasında bir şeyler verilmiş arkadaşlar, belirlenmiş. Neymiş o da? Hadi bu kartı gördük mü? Aile olmak üst tarafta çıkan kupa olarak onlu bir karttır arkadaşlar. Aile olmayı, duygusallık, çocuk vesaireye aynı durumu bu sefer maddesel, daha somut ve materyalist olarak arzu ettiğini de söyledi. Olaylara aslında duygusal olarak baktığını ama mantık çerçevesi içerisinde de kesinlikle e, buna uygun sürdürülebilir bir yuva veya sürdürülebilir bir barış, küsseniz e, barışma, e, flörtse sevgililiğe geçmek, E onun haricinde sevgiliyseniz de daha üst safhaya geçmesinden bahsediyor ve bu sefer daha somut. Bakın özellikle söyleyeceğim. Belli bir yere kadar duygu durumları arkadaşlar ilişkileri götürür, yürütür. Evet ama buna da bir somut taraf katmak lazım. Hayatın bir de somut tarafı var değil mi? Duygu artı somut olarak bize arkadaşlar çok güzel açtı kartları. Yani müthiş. Şimdi e, dedim ya hiç e, kızamıyoruz buna. Bir kere kader çarkını, kaderi benimsediğinden bahsediyor ve sizin onun hayatınızda bir aşk olduğunuzu, olduğundan bahsediyor. Çok güzel. Sanki böyle bir arkamı döndüm gittim. Tabii arkadaşlar bunu ne zaman söylemiş hep söylerim değil mi? Arkamı dönüp gittim. Duygularımı bırakıp gittiğim yerde bir adalet gördüm. Yani fark ettim ki adaletsiz davranmışım ve haksızla kazandığım bir zafer diyor. Bakın bu kızı kart bize haksızlıkla kazanılan zaferden bahseder ve orada bir şeyler değişti, dönüştü. Ölüm kartıyla evet ben fark ettim. O nedenle aslında size söylemek istedikleri ve anlatmak istedikleri var aklınızdaki kişinin. Zaten ilişkilerde e, biten e, durumlarda özellikle kişi arkasını dönüp gittiği zaman, gittiği yerde sizin kadar e, alıştığı bir düzenekte e, yürütemediyse durumları arkadaşlar mutlaka geri gelirler. Bu böyledir. Fakat şunu unutmayın, gittiği yerlerde derken e, başka bir enerji, başka bir partnerden bahsetmiyorum. E, siz kişiyi biliyorsanız böyle bir durum, e, partner durumu o zaman evet, ama hayır ben bilmiyorum diyorsanız o zaman bu ilişkiyi sorumluluğunu alamayıp gitmekten, bir üst safhaya çıkarmak e, isteyip ama yapamadığından, basiretsizliğinden yine böyle bu şekilde düşünün, gitmesinden ya da hiçbir sebep yokken yine de gitmesinden e, bahseder bu durumlar bize. Birkaç seçenek söylerim her zaman arkadaşlar uyumlanabilin diye. Hadi bakalım bir kart seçelim. Bu açılım için ne diyecek? Evet, harekete geçme zamanı dedi bize. Ne ile ilgili harekete geçmek değil mi? Evet, bir somut adım olacaktı zaten, bunu söyledi. Geçmişin seni geride tutmasına izin verme dedi. Muhteşem. Harekete geç. Evet arkadaşlar, bu açılımda şu. Aklınızdaki kişinin size ne söylemek ister dedik. Çok da güzel anlattı. Sen benim kaderimsin dedi. Ve bu döngü için bir somut adım vardı biliyorsunuz. Ee, evren de onlara evet e, dedi ki yeni ayda harekete geç. Harekete geçme zamanın olacak ve geçmişin seni geride tutmasına izin verme. Yani geçmişte yapılan bu adaletsizlik yerinde durma diyor aklınızdaki kişi. Oradan bir hareketle e, bu tarafa dönüş yap diyor arkadaşlar. Yani geçmişte olan geçmişte kaldı diyor. Bir kartta sizin için seçmek istedim. Evet, almak yerine vermek e, için zaman. Evet arkadaşlar, dedi ki bu da sizin için olsun.
Almak yerine vermek için bir zaman. Yani siz şimdi e, bir şeylerde bir orta yolu bulmakta uğraşıyorsunuz ya, bu konuyla alakalı lütfen bir zaman dedi. Çünkü aklınızdaki kişi zaten e, gelecek ve geçmişi bırakıp gelecek dedi. E, yani geçmişte yaptıklarını, bu kaygılarını, bu ilişki için bırakıp gitmelerini veya üçüncü durum durumlarından vazgeçmeyi e, fikrinde şu anda ve harekete geçme zamanı diye kartlarını uyardı. Sizle ilgili de e, almak yerine vermek için zaman, yani bir şeyleri dengede bırakın diyor arkadaşlar. Zamana bırakın. Her zaman söylüyoruz değil mi? Bazen akışta kalmak her şeyden çok daha önemlidir. Enerjilerinizi sıkıştırmayın diyoruz. Bir tane de Rumi'den çekmek istedim. Rumi bu konu için bize ne söylemek istermiş? Evet, ne dedi? Asaların onlusu. Benliğindeki e, Nemrut yüzünden diyor alevlerinden kurtul, omuzundaki yükleri at dedi arkadaşlar. Müthiş. Bir saniye önce söylediğimi söyledi. Bu kadar da bazı şeyleri zamana bırakın, akışta kalmak her zaman daha iyidir. O da aynısını söyledi. Rumi dedi ki size evet, bu olayın sorumluluğunu ve yükünü omuzunuzda tutmayın sakın dedi arkadaşlar. Her şey değişecek ve düzelecek dedi. Evet arkadaşlar, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek kartlarımızı açıyoruz. Özellikle ben öyle açıyorum arkadaşlar. Ee, ve özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen arkadaşlarıma, abone olanlara, beğenenlere, yorum yapanlara özellikle kalbimden öyle geçiyor. Ve ne diyelim, hepimize şifa olsun. Öyle de oldu diyerek kapatalım bu açılımı, olur mu?